Timo. Orada değilsin. Neredesin Timo?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ritelarry. Bugün sizlerle birlikte Discord sunucularını bas açarak trollüyorum.
Oğlum ne ara mantarladı lan buraları bu ya bu kadar.
Kral, bu arada siz niye benim orada bağırmamı istediniz ki, ben onu anlayamadım.
Timo niye yok burada ya? Timo orada.
Selamun aleyküm.
Mert sesin çok rahatsız ediyor kanka ya.
Evet abi, farkındayım.
Şeyden almış gibisin, bu Rampage mi ne var ya. Ucuz ve etkili, ondan gibi.
Yok.
Susturdum ben seni.
Bir dakika abi, ikinci mikrofonu takayım dur.
Hmm. <clears throat> O da doldu ya şurada ağız tadıyla bile.
Alo, ses geliyor mu? İkinci mikrofonu taktım.
Ne oldu ki abla? Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleyküm.
Sesin ne kadar tatlı.
Sağ ol abi.
Teşekkürler.
Mert kaç yaşındasın?
Oğlum ne alaka?
Yarram on altı yazıyor ya yanında bebeğin.
Benim telefon telefon donuyor.
İnanmayın abi, yaşlara inanmayın. Benim arkadaşım on beş yaşında, otuz diye kaydetmişler ya.
Ben
Sen neden bana kız dedin ki?
Ha koydu.
Mert.
Efendim abi.
Nerede abi, sorun çözmeye çağırın abi şuraya.
Mert, dıkayım sana.
Hayda.
Sen niye bana öyle dedin ki kral?
Sen de bu kadar
E, e, Eda çok hoşuna gitti sanki.
Ben sizi abla.
Mert çok güzelsin Lewis. Harbiden ıslandım yani.
Ne ne abi? Ne?
Çok güzelsin, ıslandım.
Abi mikrofon nasıl açayım anlamıyorum.
Çok güzelsin diyorum.
He.
Alo.
Sağ olasın abi.
Alo.
Oğlum sen niye düzgün konuşmuyorsun?
Alo.
Selamünaleyküm.
Neyse ben alt sese geçiyorum.
Ve aleyna aleykümselam.
Çok sıkıldım. Selamünaleyküm.
Eduardo Kuru.
Aleykümselam.
Efendim.
Efendim mi?
Hı hı. Bizim mekanik şeyde değişti ya.
Adam fayda oynuyor amına ko- Selamünaleyküm.
Aha.
Mert bir dakika. Ve hani şey gibi davrandı.
Mert, Mert niye kız?
çocuğa.
Beklesene, Mert niye kız?
Ay ben kız değilim aşko.
Mert
Ben erkeğim.
Her neyse, e, hani senle ben bir şey anlatırken odada hiçbir zaman mı kimse...
Benden daha
Erkeğim dedim ya orospu çocuğu.
Okey, bekle, ananı nasıl cezalı atıyorum seni.
Atma lütfen, atma. Lütfen atma. Amına koyayım.
Attığın zaman söyle.
Attım.
Video bu kadar. Video bu kadar.